iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturan ve mutlu evlilikleri devam eden şarkıcı Kıvılcım Ural ile Duman grubunun solisti Kaan Tangöze, Arnavutköy'de sıkışan trafikte görüntülendi. Araçlarının içinde yüksek sesle Coşkun Sabah'ın ‘Aşığım Sana’ isimli şarkısını dinlediği duyulan ikili, basın mensuplarını görünce panikledi. Duman grubunun solisti Kaan Tangöze ile dört yıl önce nikah masasına oturduğu şarkıcı Kıvılcım Ural'ın mutlu birlikteliği devam ediyor. İlayda adında, üç yaşında bir kızları olan ünlü çift, on dört Şubat Sevgililer Günü'nü Tarabya'da bir mekanda ailece yemek yiyerek kutlamıştı. üç yüz elli T L ceza, yemek sonrası aracının direksiyonuna geçen Kaan Tangöze, mekana yakın bir bölgede trafik çevirmesine girmişti. Alkolmetreyi üfleyen kırk sekiz yaşındaki ünlü şarkıcının, alkol almadığı anlaşılsa da aracının evraklarının eksik olmasından dolayı üç yüz elli T L'lik para cezasına çarptırılmıştı. Süper Baba Kaan Tangöze, geçtiğimiz haftalarda da çocukları İlayda, üç, Hakan on bir ve Volkan yedi ile sinemaya gitmişti. Eski eşi Seçkin Piriler ile evliliğinden dünyaya gelen çocukları Hakan ve Volkan ile Kıvılcım Ural'la kızları İlayda'nın bir dediğini iki etmeyen Kaan Tangöze, filmden önce çocuklara patlamış mısır ve meyve suyu almıştı. İlayda bir an olsun babası Tangöze'nin yanından ayrılmazken, filmi izleyeceği için heyecanlı olması dikkat çekmiş. Aşığım Sana, özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Kaan Tangöze ile eşi Kıvılcım Ural, önceki akşam Arnavutköy sıkışan trafikte objektiflere yansıdı. Araçlarının içinde yüksek sesle Coşkun Sabah'ın ‘Aşığım Sana’ isimli şarkısını dinlediği duyulan ikili, görüntülendiği fark edince panikledi. Üç çocuk babası Tangöze, müziğin sesini kısıp tebessüm ettiği sırada, otuz yaşındaki Kıvılcım Ural ise gözlüğünü takmaya çalıştı.